İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi buyuruyor ki şeriat hamili a'lem zevat. Şeriatı yüklenen alimler, dahi alim olan fıkha zevatı, fıkı bilen alimler, kezalik hamilil furkan zevatı, aynı şekilde Kur'an'ı yüklenen hafızlar, ziyade ta'zim eyle bul necatı. Bunlara diyor son derece tazim et, hürmet et. Peki niye tazim ediyorsun hafıza? Niye tazim, tazim ediyorsun fıkı bilen bir alime? Niye tazim ediyorsun şeriatı yüklenmiş alimlere? O da Allah için olmuş oluyor. Çünkü niye? Allah'ın şeriatını yüklenmiş veyahut da işte fıkı öğrenmiş veyahut da Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş. Buna hürmet ediyorsun. Niye? Aslında sen ona hürmet etmiyorsun. Ondaki olan ilme, ondaki olan Kur'an'a, ondaki olan şeriat ilimlerine hürmet etmiş oluyorsun. Anlaşıldı mı kıymetli kardeşlerim? Ulema efendilerimizin başımızın tacı. Şimdi dersimizle de alakalı, e, farzla da alakalı mevzu orada da gelecek. Yani hüccet ile amel etmek, hüccet delille amel etmek. Her yaptığımız şeyin delilini soracak Mevla. Her yaptığımız şeyin delili. Nereden şey yapacaksın? Efendim bir namazda ne kadar meseleler var. Onların delillerinin biz kaç tanesini biliyoruz? Onları şimdi ulema efendilerimize yükleyerekten mesuliyetten kurtulmuş olacağız. Bunlara diyor ziyade ta'zim eyle bul necat. Kurtulmak istiyor musun? Kurtuluş diyor bu şeriatı yüklenen, dini yüklenen alimlere, hafızlara hürmet etmek. Bunlara hürmet edersen diyor tazim efendim necat bulursun, kurtuluş bulursun. Mahmud Efendi Hazretleri yani böyle Kur'an'ı iyi ezbere bilen hafızlara, velev ki küçük çocuk olsun, çok hürmet ederdi. Çok. Ayağını uzatmaz onun yanında. Yani Kur'an'a olan hürmetinden. Anlaşılıyor mu kıymetli kardeşler? Bu noktaları iyi anlamak lazım. Bu ta'zimle aziz Hakk'a gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Bunlara bu tazimle beraber Rabbimizin cemalini seyredelim. Hiçbir zaman erteleyenler iflah bulmamıştır. İlahi bir kanundur. Helekel müsevvifun, yarıncılar helak olmuştur buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yarın yaparım diyenler muvaffak olamamıştır kıymetli kardeşlerim. Bir şeyi duyduğu anda o anda terk eden muvaffak olmuştur. Allah'ım yanlışlarımızı duyduğumuz anda dönmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.